Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlarıma şaka yapacağız. Çünkü arkadaşlar yaram var <clears throat> yaram var diyeceğiz. <clears throat> Dur ya. Çok hastayım. Arkadaşlar diyeceğim ki kardeşim, şimdi kardeşim, ben şeyin kardeşi, Burak'ın kardeşi Burak hastanede ölümcül bir hastalık geçiriyor şu an diyeceğim. Arkadaşlarımı taklaflayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu güzel bir video olacak. Ama arkadaşlar şeyim olmadığı için yapamıyorum. Kameram olmadığı için önden çekemiyorum. Hadi bakalım girelim Steam'e. Steam'den yapacağım arkadaşlar. Telefonum kapalı. Açılmış lan zaten Steam. Steam var, yok mu lan? Steam. Niye böyle gözüküyor Steam? Kesin Counter Strike'dalardır ha. Oğlum girsene. Oynuyormuş. Enes şu an sadece oyunda. Enes. Enes. Arkadaşlar şimdi kesin duymayacak. Aa, yazıyor. Arkadaşlar bu arada benden büyük. Azıcık. Arkadaşlar manyadı çocuk. Alo. Arkadaşının kardeşi. Aa, ben arkadaşının kardeşi. Arkadaşlar çok pis takla yapıyorum çocuğu. Var ya. 7, 3 kardeşi. Abim. Abim.
Şu an hastane. Arkadaşlar çok pis şakalıyorum şu an çocuğu var ya. Bir bilseniz arkadaşlar, ama elim cidden pis gitti. Oğlum. Şu an hastanede. Şaka olduğunu söyleyince var ya açıyorum. Geçmiş olsun. Abi. Eli yarıldı. Ya yarıldı. Çok kötü. Gerçek. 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 Yani olay gerçek. Arkadaşlar şimdi inandın deyince. Tamam. Çık. Çık. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Arkadaşlar öyle taklayladım ki çocuğu. Çocuk var ya öyle inandı ki şu an sinirden ne olduğunu bilemez. Abone olacak mı? Acaba? Arkadaşlar. Bir sürü arkadaş, iki arkadaşım var arkadaşlar. Telefonda da arkadaşım var.
Okey. CS hayırlı oynama. CS hayırlı oynamalar. İğrenç oynama. İğrenç oynama. Benim gibi. Zal. Zal oyna. <laughs> Çok sinirlendireceğim lan. Oyna. Oyna. Hadi. Çekeceğim. Hadi Minecraft çekeceğim. Minecraft çekeceğim orada arkadaşlar biraz. Aha. Diyor hemen. Arkadaşlar videoyu hemen atacağım arkadaşlar. Hemen hemen. De bir tane de arkadaşım vardı ya. Kısa davet edeceğim. Evet arkadaşlar, bu video burada biter. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız.